Potasyum metabisülfit E224 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Potasyum metabisülfit E224'ün çözünürlük özellikleri nasıldır? Potasyum metabisülfit suda çok iyi çözünür. 20 derecede 1 litrede 450-500 gramlara kadar çıkabilir. Çözünürlük sıcaklık artışıyla birlikte artar ancak aynı zamanda parçalanma da hızlanır. Etanol su karışımlarında çözünürlüğü azalır. %50 etanolde yaklaşık 200 gram bölü litre çözünürlük olur. Yağlı ortamlarda çözünürlüğü çok düşüktür ve emülsifikasyon gerektirir. Kristal formda kuru ortamda kararlı ancak nemli havada hidrolize olur. Çözeltiler halinde oksijen varlığında hızla oksitlenir ve sülfat oluşur. Işık altında fotokimyasal parçalanmaya uğrar. Bakır ve demir gibi metal iyonları varlığında katalitik oksidasyona maruz kalır. pH düşüklüğü stabiliteyi artırır ancak kükürt dioksit kaybını hızlandırır. Soğuk ve karanlık koşullarda saklama optimum stabiliteyi sağlar. Potasyum metabisülfit E224 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.